Dostlar merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Altın Kitaplar bir güncelleme yayınladı. Bu güncelleme ile birlikte e, Kan Varsa kitabının Türkçe olarak kapağını görmüş olduk. Daha önce orijinal kapak İngilizce olarak paylaşmışlardı. E, ve Kan Varsa'nın e, kapağının, ekranda da gördüğünüz kapağının oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Orijinaline sadık kalınmış bir kapak oldu. Ve beklenen olmadı. Altın Kitaplar kitabı on sekiz Mayıs'ta ön siparişe, yirmi beş Mayıs'ta da tüm kitapçılarda olacağını söyledi. Ee, öykülerin isimlerini de yayınladılar. İşte Holly'nin e, macerasının dışında Bay Harrigan'ın telefonu, Chuck'ın hayatı ve Sıçan öyküleri. Yani öyküleri de birebir çevirmişler. Herhangi bir ekleme veya farklı bir çeviri söz konusu değil. Bakalım e, ayın on sekizine dört gün var. Yaklaşık dört gün sonra kitap e, internet kitapçılarında muhtemelen ön siparişi açılacak. Tabi bu telifin hakkını, kapak telifin hakkını bize yansıtırlar mı bilinmez ama en az kırk lira olur bu kitap. E, tabi daha uygun olmasını tercih ederiz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Ayın on sekizini iple çekiyorum. Şu an internet kitapçılarına baktım. Herhangi bir kitapla ilgili bir giriş yapılmamış. E, detaylar geldikçe paylaşmaya da devam edeceğim.